O zaman bir yakalım mı abi?
Bir gişeler var ama ileride. Neyse hadi. Abone olanlara gelsin. O hissiyatı biliyor musun?
Bugün neredeyiz? İzmit'e geldik. Bu araba çekme.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
Ayağınıza sağlık. İyi çok şükür. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Arkadaşlar Erhan abi e, İzmit'te işte egzoz, partikül işleri yapıyorlar egzozla alakalı. Bu arabayı da kendisi yakın zamanda setup yaptı. Biz de yapım aşamasındayken biz ziyaret etmiştik kendisini. Dedi ki arabayı çekelim. İşte bekle babam, bekle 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 bekle.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Baktık bizi daha bekletecek, arabanın eksikleri bitmedi, dedik ki abi çekelim gerekirse hani eksikleri göstermeyelim arabanın en azından. Ama çekelim dedik yani arabayı. Şu hali bile e, yani eksiği var dememize rağmen araba çok güçlü şu anda. yedi yüz beygir civarı. Doğru mu abi?
Evet. yedi yüz beygir civarı bıraktık çünkü şu an üstünde olan şanzımanımız yetmiyor. Yani şanzımanı doğrayacağız biraz daha açarsak.
Evet.
Buradan yazılımcıma teşekkür ediyorum. Doktor Eko Özgün.
Memleketi yazan adam abi zaten.
<laughs> Memleketi yazıyor, doğru.
<laughs>
Ee, üstünde iki sekiz Z F şanzımanımız var. Ya motor içimiz bin beygir.
Evet.
Turbomuz G otuz beş dokuz yüz turbomuz var.
Evet abi.
Biraz üst segment yaptık biz bunu. İşte eksiklerimizden kastımız bin beygir oynamak için şanzımanımızı değiştireceğiz.
Hı hı. Evet abi.
Turbomuzu değiştireceğiz. Başka bir eksiğimiz yok.
Altyapı bin beygir, yani motor işi bin beygir ama yürüyen de aynı zamanda bin beygir'e yapması lazım yani şanzıman, turbo vesaire falan.
Evet.
Turbo kurtarır ama dokuz yüz beygir'e kadar kurtarır turbo şu an, değil mi?
Turbomuz dokuz yüz beygire kadar destekliyor, evet. Turbo kurtarıyor.
Evet.
İşte ama şanzımanımız yetmiyor. Hani senin arabanı şanzımanı verirsen belki bir şeyler olabilir.
<laughs> Şimdi bir kaputu açalım. Buradaki kolu kaldırmamıza gerek var mı?
Tabii ki o emniyet.
Aa, haydi bismillah.
Evet, motorumuz bu.
Ya Mona Lisa tablosu gibi. Gerçekten çok başarılı motor işi. Rengarenk ve her şey yerli yerinde duruyor. Yapan ustaların eline emeğine sağlık abi.
Yüksel Garaj, Murat, Muhammed ustaların çok emekleri var.
Anka...
Arabamız burada yapıldı. Kocaeli'de her şeyini biz yaptık. Yüksel Garaj yaptı.
Anladım. Ee,
Ankara'dan parça tedariğimiz oldu. Bayağı emek verdik biz bu arabada, bir talihsizlikler yaşadık.
evet abi.
Aslında çok talihsizlik yaşadık. Ona da farklı bir video çekilir aslında.
Değil mi abi?
Hani talihsizlik videosu.
Ya arkadaşlar işte bu e, custom işçiliklerde olabilen şeyler, işte rektifiyesinde vesaire falan atıyorum mesela aldığım parçada da sıkıntı çıkabiliyor. Ama yani bu düzene getirene kadar bir iki kere e, üzülüyorsunuz yani. Erhan abi de biraz çekmiş onlardan.
Setup oturana kadar biraz üzülüyorsun, evet.
Hmm.
Ama sonunda güzel mutluluk oluyor.
Büyük
Eyvah.
Evet, ya siz?
Biz Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bu bahçeyi de hiç beğenmedik.
Dalga mı geçiyorsun?
Tamam, önce biz tanıtalım, sonra sen gösterirsin.
kuzucuklar. Tamam, arabanın nasıl sahibi işte.
Araba nasıl sahibi? Gerçek sahibi bu.
Gel.
Hadi babacığım.
Parçaları Ankara'dan, oradan buradan.
Parçaları İstanbul'dan Marka Motor Kan abiden aldık.
Okan abiden.
Çok emek verdik bu arabaya.
Evet.
dört aydır
Motor içinde böyle çok da herkesin anlayacağı dilde bir paylaşım yapalım abi. Emme var, ateşleme kiti var. Kocaman büyük bir turbomuz var abi.
turbomuz,
Oil catch tankımız var. Yağ buharını yakalamak için şuradaki boru yağ buharını buradan atıyor.
Wastegate. Evet.
Motor kapağından. Ee, onun harici wastegate'i var, bovu var burada.
Wastegate'imiz var.
Doğru mu?
Evet.
Şu anda yedi yüz beygir mi abi araba?
Şu anda yedi yüz beygirde bıraktık arabayı.
Öyle mi? Ya bir şey diyeyim mi?
E, E otuz beş yakıtla. Bir dakika babacığım. Burayı kesebiliyoruz.
Keseriz abi. <laughs>
Emirhan, biz arabayı tanıtıyoruz lütfen. Al.
Baba sadece sana bir şey soracağım.
Ama unutuyoruz şu an.
Bu araba kaç metre?
Bu araba üç yüz bas.
Motor M elli B otuz abi.
M elli B otuz, E üç litre turbo doğru.
üç litre turbo. Araba geçmişinde e, beş yirmi idi.
beş yirmi aile paket L P G'li otomatik.
Swap yani. Evet. Al işe git gel moduydu.
Onun haricinde evet parça almaya gidiyorduk. O modda bir arabaydı. Sonra işte duruyorduk, bir dedik bir setup yapalım.
Evet abi.
Bende bir tane de E otuz kupe var biliyorsun.
Evet arkadaşlar, biz onu da çekmeye niyetlendik de o şu an e, şey işleri, mekanik işleri varmış.
Setup yapılıyor yeni. Evet.
Denk gelmedi. Normalde biz şöyle konuşmuştuk, dedik hani geliriz E otuz çekeriz, sonra bunu da çekeriz gideriz diye ama nasip olmadı. Sadece bunu çekip gideceğiz yani. Beyin var harici. Bu motoru ve evet.
EcoMaster Emi Black beynimiz var.
Yani bu motoru ve bu turboyu yönetmek için orijinal beyin kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Swap olduğu için. Farklı bir beyin var. Bütün e, şeyleri oradan konfigüre ediyorlar. Güzel abi. Arabanın kaportası falan da iyi yani. Çizgileri falan güzel duruyor arabanın.
Kaportası e, bunda değişen yok. Bak, sağlam kapat.
Evet abi.
Bunda değişen yok bu araçta. Zaten kasası düzgün diye yaptık.
E otuz dokuz M beş jantları var abi.
Evet, jantlarımız E otuzu.
Ama araba gerçekten tam sleeper modda.
Polislerle falan çok işimiz olmuyor.
Değil mi abi?
Hani bakıyorlar diyor, ha, aile arabası.
İşe gidiyorum abi. <laughs>
Egzozu kapattığın zaman kimseyle işin yok.
Evet, çok güzel toplamışsınız abi. Elinize sağlık. Aynı zamanda içinde Recaro koltukları falan var. Yani
Şimdi buna e, komple iç aldım ben. Ya, arabanın içi kötüydü.
evet.
Tam arabayı kazasız kullanmışlar ama arabaya hiç bak- bakım yapmamışlar.
Hmm.
Ya yağ tenekesinin sacını koymuşlar koltuk aşağı düşüyor diye.
O kadara.
Tabii. Koltuklarını yeni aldık.
Tamam abi. Ya içi komple restore girdi arabanın dışı gibi.
Ya evet, içinde gördüğün her şeyi yeni aldık.
Evet. Arabayı bu arada e, şeyler Erhan abi de şöyle yapmış. İçini sökmüşler motoru da. <laughs> Komple arabanın içini yıkamışlar. Videosu da var, onu da ekleriz buraya. Yapım aşamasındaki videoları da ekleriz.
İç dış yıkadık onu komple.
Evet. Araba komple soyulmuş, bir yıkanmış. <laughs> Abdest almış, ondan sonra tekrardan güzelce toplanmış. Ama araba çizgileri falan gerçekten çok güzel duruyor abi. Tam sleeper denecek şekilde duruyor yani araba.
Arabamızın e, yürüyenini de komple değiştirdik.
Yürüyen olarak amortisör var dedin abi.
Coil'lerimiz var.
Evet.
Ondan sonra e, tabii kilit diferansiyelimiz var.
Tamam.
Onu da İstanbul'da yaptırdım. Onun, frenlerimiz hazır.
Fren, fren var mı abi?
Üstüne montajlayacağız. Şu an orijinal freninde araba. Yani zaten fren lazım değil. <laughs> Bak önümüz boşken basıyoruz.
<laughs> Abi bak benim bir yaşında çocuğum var ha.
Benim de dört yaşında var.
Fren, he.
<laughs>
Frenleri unutmuşuz arkadaşlar takmayı.
Takılacak, onlar da önümüzdeki hafta içinde takılacak.
Öyle mi?
Ya yalnız zaten sesini duyan şöyle bir bakıyor arkadan. Turbonun sesini falan duyan zaten hemen bir, bir sağ yapıyor. Yani yol veriyor yani, o yüzden.
Sen geç kral hadi. <laughs> Güzel abi, gerçekten araba çok başarılı şekilde toplanmış.
<laughs>
Şu arka tarafında bir yakıt pompasını gösterelim. Abi burada şimdi harici üç tane pompa var.
Ee, burada depo içinde bir pompamız var.
Tamam.
Burada şöş tankımız var. Burada iki tane pompamız var. Filtremiz var. Depo içinden yakıt buraya geliyor. Buradan motora pompalıyor.
Hmm.
Enjektörlere.
Yani burada da çok güzel bir işçilik var bu arada arkadaşlar.
Evet, emeği büyük. Yüksel Garaj'ın emeği.
Hmm.
Benden bayağı uğraştılar.
Değil mi?
Gerçek manada yani elindeki işleri bırakıp bu arabaya emek verdiler.
Sağ olsunlar ustalarımızın da eline sağlık buradan. Gerçekten çok büyük işçilik var. Peki harici yakıt kullanıyor musun şu anda metanol abi?
Şu anda araba E otuz beş yakıtta.
Etanol hep kullanıyorsun yani.
Hep kullanmıyorum. Pompa benzini şu an pompa benzinine geçtiği zaman e, sıfır dokuz bar, dört yüz elli beygir, kırmaz, stabil kullan.
Hı hı. Hı hı. Ha, anladım. Şu anda esnaf modu yani gene.
Şu anda evet esnaf modu.
Her ne kadar sleeper dediysek de ama şimdi ön tarafta burada bir gariplikler var yani arabanın. Burada kocaman bir turbo çıkışı var. Aynı zamanda burada da bir hava girişi var.
Evet.
Buradaki arabanın işte kaputun içindeki ısıyı atması için kameraman gel. Bak ne var burada. Buradan direkt turbonun ağzına. Bu kafadaki şu hava çıkışları hariç, turbo girişi hava çıkışı haricinde araba hiçbir şekilde kendini ele vermiyor. Yani arabanın kuluru da gözüküyormuş ya, şöyle <laughs> uzaktan bakınca.
Bir çıtır gözüküyor, evet. Cooler gözüküyor bir çıtır.
Uzaktan bakınca gözüküyormuş.
Ya bilenler anlıyor biliyor musun?
Arabanın, evet, bilen adamlar saklayamazsın zaten.
Hani saklayamıyor yani. Adam diyor ki <laughs> hani görüyor diyor ki abi ya şimdi bu şu lastik diyor. Ama anlamayan da diyor ki abi bu lastik bitmiş diyor.
Evet.
<laughs> Değiştir bunu.
Ha, değil mi? Bu tam silik mi yarı silik mi abi lastikleri?
Tam silik.
Bu lastikler de bu arada günlük kullanıma çok uygun değil arkadaşlar. Hava koşullarını çok fazla etkileniyor. Mesela burada bir ıslahın üstünden geçtik. Bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak, soğuk. Lastikler duman atmaya başladı biz gazlarken.
Evet. Bir de tutunamıyorsun.
Hmm. Gibi sıkıntılar ama ısındıktan sonra çok başarılı yani lastik. Gücü yere aktarabiliyorsunuz.
O ara içine geçebiliriz.
Evet. Artık içine geçelim abi. Abi şimdi saatler dedik. Burada üç tane saat var.
Evet.
Bilgi ekranı. Selamlaması da güzelmiş.
Güzel. <laughs> Evet, bu turbo basıncı.
Bu turbo basıncı.
Burada voltajımızı gösteriyor. Bu yağ.
Evet.
Yağ basıncım. Şu an araç istop halinde olduğu için hani yağ basıp ötüyor şu anda.
Ha onu aynen abi anladım.
Diyor ki e, mesela yağ sıcaklığımız var.
O uyarı veriyor yani şu an yağ basıncı, yağ ayık ol hesabı değil mi?
Evet, şu an diyor ki evet yani diyor ki hani bir çocuk olabilir.
Yağ basıncı düşük.
<laughs>
<laughs> Burada e, yüzde kaç etanol olduğunu görüyoruz.
Şu an E otuz beşte yakıtı.
Evet. Yani deponun içinde ne kadar etanol var onu gösteriyor arkadaşlar bize.
Buradan mesela tabletimiz var. Normalde bu şurada duruyor.
Evet, biz kamerayı taktığımız için.
Burada da aynı şekilde A F R'mizi görebiliyoruz. İşte devir saatimizi görebiliyoruz.
Evet.
M A P, E G T'yi, I A T'ı. Yine aynı şekilde etanol beyine bağlı.
Evet.
Mesela aracın beyin yazılımı yazılı olduğu için hani otomatikman geçiş yapabiliyor işte.
Hı hı.
Pompa benzini koyduğun zaman bu düşüyor E yediye.
Hı hı.
Normal pompa benzini E yedi falan.
Evet.
Türkiye'de yakıt kaliteli olmadığı için E beşe kadar düşüyor.
He, aynen.
Beyin de otomatik algılıyor onu, avans kısıyor, ayarı ona göre yapıyor.
Hmm. O harika.
sıfır dokuz basınç yapıyor. Hani biz hiçbir şey ayarlamıyoruz.
Harika. Vallahi çok güzel abi. İçi de çok güzel toplanmış arabanın.
Vitesimiz işte şimdi manuel olduğu için evet, e, vitesi rahat atabilmemiz için.
Vitesin.
O ara tabii eskiden bunlar yoktu biliyor musun?
Çat diye. <laughs>
Atıyorduk, teyip meyip kırılıyordu burada.
He.
Vites çıkıyordu.
Aynen, burada ne var ne yok.
<laughs>
Güzel ya arabanın direksiyonu falan, iç döşemeleri. Recaro koltuk var abi.
Tabii bunlar işte dediğim gibi sunroofumuz var.
Sunroof var içinde. Hı hı.
İşte koltukları, kapı döşemeleri, onun haricinde içi komple her şeyini yeni yeniden kastım üstündekilerden daha iyi olanlarını bulup aldık.
Evet. Hı hı. Arkadaşlar yola çıkmadan önce bir ricamız var biliyorsunuz. Eğer kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Teşekkür ederiz. Bu arabanın baskı balatası twin plate miydi abi?
Twin plate.
Ama bir şey değil mi?
Şahin Binboğa yapımı. Güzel ya.
Ellerine sağlık ustamızın. Çok güzel yapmış. Şey yani kavraması falan kibar, böyle çok sert değil.
E, cadde tipi işte ama dediğimiz gibi sekiz H P yetmiş şanzımanı koyduğumuz zaman yani bunların hiçbirine gerek kalmayacak.
Hmm. Değil mi?
Tabii. Tertemiz gezeceğiz.
sekiz E P'de arkadaşlar e, şu anda B M W'nin güncel iki bin on üçten iki bin on ikiden beri kullandığı şanzıman. Birçoğu arabada da kullanılıyor aynı zamanda. Abi arabada her şey yerli yerinde, e, insana bir ufak güven de vermiyor değil yani.
Güneş de değil mi? Amacımız oydu zaten. Rahat gazlayabiliyorsun.
Evet.
Hani yormuyor seni basarken.
Aynen. Abi ama bak vites öyle pozisyonda ki çak bana dedi. <laughs>
<laughs> Diyor ki hani ya arabaya bindiği zaman direkt mod böyle oluyor.
Evet.
Ulan hani yanından bir hızlı geçiyor.
Evet.
Hadi, hadi oğlum hadi basalım.
Evet.
Mesela turbo şimdi gelir birazdan. Yani üç bin devirde güzel dolmuş oluyor mesela.
Aynen, yavaş yavaş hissettiriyor geldiğini.
Aynen. Yani önümüz boş zaten, yer güzel. Ona göre o hissiyatı veriyor sana, anladın mı?
Lastik. Lastik ısınmış mıdır?
Isınmamıştır. Yol biraz ıslak, ona göre basarsın.
Eh be.
Gelişi güzel değil mi?
Çok tatlı geliyor. Vallahi.
Ama işte, işte bu setup oturana kadar biraz Sertab Erener oluyor yani o ara.
Evet. <laughs>
<laughs> Oturana kadar biraz yoruyor adamı. Ama sonrası keyifli.
Hmm, vallahi çok keyifli abi.
Mesela al üçe. Bir çıtır. Önün boş zaten.
Evet.
Ama biraz viraj var.
Zaten şu an arabamız kısık. Otur. Otur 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 otur. Otur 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 geldi. Çak dörde. Yapıştır yapıştır yapıştır. Ya onun keyfi burada işte.
Eh be. <laughs>
<laughs> Buna iki iki basınç açtığımız zaman o zaman her şey daha farklı olacak.
Araba şu anda o değil de fren nerede abi?
Fren, e, fren sistemi hepsi hazır. Ama işte montajlaması kaldı.
Arabada yok yani şu an.
<laughs> Şu an fren yok.
Evet. Frenle
Fren lazım değil aslında öyle.
frenle biraz eksiğimiz.
Frenle çok işimiz yok. <laughs>
<laughs> Abi o kadar dedik aile arabası başlığa yazacağız.
Ya
Ama yerler şu anda yaş olmasına rağmen ben şimdi fark etsen eze eze basıp hani böyle bir şey yapsa
ama birden bassan o zaman kaybederiz.
he bir ufak şey yapsa direkt bırakacağım zaten de. Çünkü
Eze eze basıyorsun ya, güzel oluyor. Ama bak kuruluğu buradan belli.
evet çok çok yaş yerler.
Yer şu an bayağı ıslak. Bak bas turbo, birazcık bas turbo doluyor, boşaltması çok güzel. Tam doluyor. Hissiyat
Turbodan ayrı geliyor. Sol önden bovdan ayrı geliyor değil mi?
bovdan ayrı geliyor, evet. Ya o bov dediğimiz olay mesela turboya geri basınç yapmasın yani, anladın mı?
Evet.
Mesela arabaların bazısında böyle vıdıdıdı yapıyor ya. O işte onlarda yok. Turbo boşaltamıyor.
Hmm.
Bütün basıncı mecbur motora basıyor.
Evet.
Şey turboya basıyor. O sesi çıkarttırıyor işte. Ama turbo tabii o ara can çekişiyor.
Aynen değil mi? He anladım.
He. Turbo boşaltamadığından bu sefer can çekişiyor yani.
Onu diyorsun değil mi? Anladım. He doğru diyorsun abi. Ben ses duyayım maksat ya.
He, olur.
Yol çok müsait değil arkadaşlar. Yerler biraz yaş. Bismillah.
<laughs>
Ya bu suyun ne işi var burada ya? Ya dedim vites mi çaktım ha? Allah korusun.
Yok. Sen bir de ondan birazcık şey, alışkın değilsin ya şimdi bu arabaya.
Abi ben e, ben neyden korkuyorum biliyor musun?
iki ile dört biraz. <laughs>
Ben bir kere e, eski bir Honda'm vardı. Honda C R X var ya abi.
Evet.
Kabrio olan.
Evet.
Abi onunla beş, e, dörtte giderken tam böyle e, viyadükler var ya. Tam o sıra beşe çakarken üçe çaktım.
Senin mazin bayağı ba-, bayağı bir geniş.
Ding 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 işte.
Benim de öyle bir mazim var ama bizde nasıl oluyor biliyor musun?
Evet.
Genellikle üçteyiz. Tam doldurmuşum üçü. Tam çakacağım dörde, tamam mı? Zınk ikiye bir aldım abi. Sibop, mibop falan filan. Hiçbiri yok.
Böyle bir çan sesi geldi abi ding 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 diye.
Mortinge.
Sonra evet.
Sonra çan sesi döndü dolar sesine.
<laughs> Para sesi.
<laughs> Para sesine döndü. Ama güven önemli ya. Arabanın içinde basıyorsun mesela.
Evet abi. Vallahi bir şey değil mi? Bak şu an fren eksik yapacağız ama yani e, viraj olsun vesaire arabanın yolda duruşu gerçekten çok başarılı. Benim F otuzum var yani biliyorsun dört yüz elli beş yüz beygir araba.
Tabii B elli sekiz.
Evet.
Güzel makine. Yeni tip iki J Z.
Evet. Bunun da hiç ondan kalır yanı yok yani. Gerçekten şey olarak.
Mesela yerler bu kadar ıslak mesela basıyoruz. Eze eze basıyorsun ama hani şahsen bu motoru benim E otuza koysaydık şu an böyle eze eze de basamazdım.
Evet. Değil mi? Hiç basamazdık. Yani kasanın da etkisi var arkadaşlar.
Tabii canım, güzel bir dua okurduk yani önce, tamam mı?
Sonuç olarak evet.
Sonra kameraya bir el sallardık.
Ağır.
Belki bir daha çekemezsin. <laughs>
Kasa ağır olduğu için güç aktarımı da kolay olmuyor.
Tabii.
Sonuç olarak yedi yüz beygir yani. Bunu bin kilo bir ton şeye koyarsan, E otuza koyarsan her bastığında aynen bir dua edersin yani.
Arkaya bir hatim indiriyor.
Abi gerçekten çok güzel toplanmış araba. Kesene bereket. Bu arada e, şeyi konuşalım abi biraz. Araba yakıt ne yakıyor abi? Hiç hesaplıyor musun?
Hiç hesaplamadım.
Değil mi?
Hiçbir arabamda hiçbir zaman yakıtı hesaplamadım biliyor musun? Ama tek hesapladığım araba var, Sembol. <laughs> O kadar az yakıyor ki depoyu dolduruyorum, unutuyorum. Ya buna işte rodajdayken rodaj yapayım diye köye gittim bununla ben. Gidiş geliş iki yüz kilometre mi? Şey iki yüz elli kilometre mi ne?
Hı hı.
Ya hesaplarıma göre on iki lira falan yaktı. on bir lira.
Hmm, yani yirmi litre civarı falan.
Po- pompa benziniyle.
Evet.
Ama zaten e, üç bin devri geçemiyorduk.
He, anladım.
Araba kısıktı. Ya öyle ama şu an hiç hesaplamadım. Ya yakıt makıt giriyoruz ya, hesaplaması biraz zor şimdi.
Evet abi öyle.
yirmi litre yakıt alıyorsun. E elli yapmak için, E otuz beş yapmak için. Abi yirmi litre zaten olmuş üç, üç lira mı, iki buçuk lira mı?
Evet.
O, yani hesaplamam biraz zor. Ya bu kadar emek sarf etmişiz yani şimdi kalkıp da <laughs> bunu da hesaplamayalım.
Ka- evet. Ya tabii öyle de işte. Maksat eğer ki düşünen arkadaşlar varsa bilgi olsun amaçlı yani.
Ya gündelik kullanmadığımız için işte böyle değerli kardeşlerimiz geliyor, işte sen, arkadaşlarım geliyor.
Evet. Değil mi?
Diyor ki hani abi gel bir çıkalım gazlayalım.
Çok sağ ol abi.
Ya bu kurda da şu an gerçekten araba yapmak, hani maddiyatın yetse bile usta bulması zor. Parça tedariği işte uğraşması zor.
Evet abi.
Sonuçta custom iş yaptığın için orası olmuyor, oraya bir ayak yaptırıyorsun.
Tabii.
Burası olmuyor, bunu çevirelim, şunu çevirelim derken İstanbul, Ankara git gel, zaman, para.
Evet abi. Peki abi bir şey diyeceğim. Maliyet ne oldu?
Maliyet ne oldu? Ee, maliyet şöyle söyleyeyim sana. Bir araba hariç biz yani yürüyeniydi, işte egzantriydi, atidamperiydi, biz buna bir, bir yediği buldu.
Araba hariç bir nokta yedi milyon ha.
Evet.
Abi çok ciddi para ya.
Arabaya harcadığım para ama bak neden biliyor musun?
Değil mi?
Yani boyası, koltuğu, işte ne bileyim, sadece mekanik değil.
Evet.
Hani zaten iki, bir parça alıyorsun. iki tane egzantrik alıyorsun, seksen milyar para veriyorsun.
Evet.
seksen beş milyar.
Evet abi.
Gözle görünmeyen bir şey.
Kur dolayısıyla çok büyük paralar gerçekten.
Tabii. Aslında yurt dışında para değil. Ya, yani bize, bize zor her şey.
Evet. Evet abi gerçekten öyle. Evet arkadaşlar malum arkada beş arabayız.
Elim peşimizde. <laughs> Konvoy gibi geziyoruz.
He.
Düğün konvoyu.
Her sabah dönüşünde herkes birbirine bakıyor bir şey yapacak mı? <laughs>
<laughs> Egzoz aç.
Evet o zaman bence de açalım yani abi.
Yer kuru. Bir üç dört yap.
O zaman çakıyorum.
Hop, tutunamadık.
Of.
<laughs> Nasıl oldu turbo gelince? Yoksun hemen.
Vay. Ben geliyor sanıyorum ama daha gelmemiş yani o sıra.
<laughs> Gel, geldi. Geldikten sonra koptu.
Evet.
Ama bak şimdi gelecek biraz. Tam buz olduğu zaman güzel sarıyor.
Tamam.
Değil mi?
Eh be.
Tuttuğu zaman güzel oluyor. Ama sen yine şey basıyorsun böyle <coughs> bir yokluyor yokluyor basıyor.
Abi. Evet.
Ya yerde yağmur olmasa çok keyifli biliyor musun?
Evet. Şu anda da ben gayet keyif alıyorum yani. Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemizi hepimiz.
Araba çok güzel olmuş abi. Gerek içi, gerek kaportası, gerek motoru. Her şey iyi yani. Ya hele o üçten dörde çak atıyorsun ya.
<laughs>
Ama insan isterdi şöyle ikiden direkt üçe.
İki de yapamıyoruz ki.
Evet.
Yani hani imkanı yok.
Değil mi? Şeye gideriz. Başka yere gideriz.
Yol kuru olsa yine ikinin üst devirlerinde falan biraz oturabiliriz.
Evet.
Ama yol ıslak yani. Hele burası daha kötü.
Evet abi.
Otur otur. Çak dörde. Çak. Bas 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 bas. Bas. Tamam. Koy beşe. Atlat.
Bu ne ya?
Ya kuru olsa öyle bir hissiyat var ki yani.
Evet. Abi sana vereyim.
Olur.
Sen daha iyi hissedersin burayı. Sonuç olarak at da sahibinde kişiler yani.
<laughs> Estağfurullah.
Dörtlü nerede abi?
Dörtlü burada.
Bir sağ yapalım o zaman.
Tamam.
Yol bitmeden sen kıy biraz bari. Sahibinde daha güzel kişiler.
Ya senden değerli değil.
Ben demin arabayı sürmüyormuşum. Araba beni sürüyormuş.
<laughs> Yok.
Abi sesler falan harika ya.
Sesler güzel geliyor. Zaten sesler bizi var ya. Bu sesler yüzünden oldu her şey.
Evet.
Ya tek kötü alışkanlığımız bu, ne yapalım?
Evet abi.
<laughs>
Ya bu spor abi ya. Hobi spor yani bu. Mekanik spor. Abi o zaman bir doğra.
Güzel hareketler.
Abi.
<laughs>
Çok iyi be. Arabanın götü yere basıyor ya.
Güzel oluyor değil mi?
Sen üçten dörde çekerken bir daha basıyor yani. Onu çok hissettiriyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi şimdi, aşağı iniyoruz ya. O G adamı yoruyor biliyor musun?
Evet abi.
Aşağı in, ineceğiz böyle bir, ha, sanki bütün gün çalışmışım gibi oluyor. <laughs> Vallahi billahi.
Evet evet evet. <laughs>
Şimdi bu bana yetmiyor biliyor musun? İlkten biniyordum, zevkli oluyordu da şimdi şey yapıyor. Ya, sırada anlaştı.
Allah Allah.
Şimdi bunu bir iki iki bar şu şanzımanı koyalım.
Evet.
Ondan sonra bir iç videosu gelir. Bir anı yaşama videosu gelir.
Hadi inşallah abi. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayınız. Hepiniz baş tacısınız. Kendinize iyi bakın. O zaman bir yakalım mı abi?
Bir gişeler var ama ileride. Neyse hadi. Abone olanlara gelsin. O hissiyatı biliyor musun? O yüzden abone oluyorsunuz. <laughs>